Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün bir tane arkadaşım, videolarda görünen bir arkadaşım futbolcuların ipucularını verecek. Ülke, mevki ve onun takımı. Öyle ipucu verecek. Ben de onu tahmin etmeye çalışacağım. Videomuza geçelim. Başladık. Hemen gösterelim.
Fenerbahçe'de oynuyor. Yeteneği 89 Türk.
Fenerbahçe'de. İpucu.
Nasıl yani?
Mevki.
Ha, Fenerbahçe altın kart ne diyeceğim?
Mevki.
10 numara.
Arda Güler.
Doğru. Milli takımda yetenek 99, ay 94, sol bek İtalya.
Hı. Butraguena.
Ha?
Butraguena.
Hayır.
Maldini.
Doğru.
Devam edelim.
Galatasaray yetenek 79 Türk. Orta saha sağ.
Ha? Orta saha sağ.
Orta saha. Türk.
Orta saha sağ neydi lan? Bir dakika düşüneyim. Okan Buruk.
Doğru. Galatasaray 93 yetenek Romanya 10 numara.
Hacı Hacı. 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 George Hacı.
Tamam.
Devam edelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam gelsin.
Manchester City yetenek 98 Norveç santrafor.
Haaland. Bir dakika.
Liverpool yetenek 92 sağ kanat Mısır.
Salah. Oğlum çok kolaydan gidiyoruz.
Tamam o zaman bir şey kaldıracağım.
Çok kolaylar atla.
Parma kaleci İtalya.
Dur bir dakika bir düşüneyim. Parma kaleci ne var? Buffon.
Doğru.
Hadi. Biraz ayağa kalkayım.
Flamingo Brezilya 10 numara.
Mingo. Brezilya 10 numara. Efsane nostaljik kart mı?
Evet.
Zico.
Manchester City Cezayir sağ kanat.
Manchester City Cezayir sağ kanat Riyad Mahrez.
Doğru. Arsenal İngiltere sağ kanat.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arsenal sağ kanat İngiltere.
Arsenal sağ kanat İngiltere.
Bunlar elmas kart mı?
Evet.
Bu kayası kart.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
İsveç milli takımı İsveç milli takımı İsveç santrafor.
İsveç. İsveç. Zlatan İbrahimovic.
Tamam. Evet, devam.
Dortmund İngiltere merkez orta saha.
Bir dakika düşüneyim. Bunu bilmiyorum. Neydi?
Bellingham.
Nasıl bilemem ya.
Real Madrid Uruguay merkez orta saha.
Elmas kart mı?
Evet.
Bilmiyorum. Neydi?
Valverde. Tottenham sol kanat Hollanda.
Oo, bu biraz zor. Elmas kart mı altın kart mı?
Altın kart.
Danjuma.
Arsenal Brezilya sol kanat.
Arsenal Brezilya sol kanat. Arsenal Brezilya sol kanat. Arsenal Brezilya sol kanat. Martinelli. Zor tam.
Milli maç Hollanda forvet arkası.
Mevç.
Ve forvet arkası.
He. Hollanda'da değil mi? Gullit.
Bu son. Barcelona İspanya merkez orta saha.
Gavi.
Ha?
Gavi.
Yanlış.
Bir dakika, bir hakkımdan mı var?
Ha?
Tamam.
Yok. Pedri'ydi.
Allah!
Olsun, yaklaşmıştı.
Neyse arkadaşlar. Kart bilmece oyunumuz bu kadardı. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.